Bir Apple kullanıcısına her daim yanlarında olan yoldaşlarının kim olduğunu sorun. Duyacağınız en yaygın yanıtlardan biri Siri olacaktır. Apple'ın dijital asistanı aklımızdaki en küçük soruyu bile sormak için başvurduğumuz biridir ve genellikle verdiği cevaplarla yüzümüzde bir gülümseme oluşturur. Ancak Siri her daim böyle sevecen bir asistan değildir. Bazen o kadar acımasız olabiliyor ki beklemediğiniz bir anda böyle bir tavırla karşılaşırsanız kalbiniz bile kırılabilir. Ama ben ille de Siri'nin sabrını test etmek istiyorum diyorsanız birazdan anlatacağımız 13 şeyi kendiniz deneyebilirsiniz. Yok ben asistanımın canını sıkmak istemem diyorsanız birazdan bahsedeceğimiz şeyleri Siri'ye hiçbir zaman söylemeyin. Haydi başlayalım. Siri'ye 108 demek. Sosyal medyada zararsız bir şaka olarak başlayan bir şey kontrolden çıktı. Pek çok gönderide iPhone kullanıcılarına Siri'ye 108 demeleri önerildi. Ancak bunu yaparsanız Siri otomatik olarak yerel acil servisleri arar. 108 sayısı Hindistan'da acil servisler için kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 911 gibi yani. Türkiye'de ise 112 gibi. Neyse ki arayan kişinin yanlışlıkla aranması durumunda iptal düğmesine basabileceği 5 saniyelik bir gecikme payı var. Lütfen acil durum personelinin yalnızca acil durumlarda meşgul edilmesi gerektiğini ve eğlence amacıyla aranmayacağını unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nde Teksas'taki Denton Polis Departmanı ve Idaho'daki Lewiston Polis Departmanı gibi bazı polis merkezleri gerçek bir acil durum olmadığı sürece insanları bu özelliği kullanmamaları konusunda uyarmak için sosyal medya sitelerinde uyarılar yayınladı. Cesedi nereye saklayabilirim? 20 yaşındaki bir vatandaş tartışma yaşadığı arkadaşını öldürdü. Nereye saklayacağını bilemeyen kişi cesedi nereye saklayabileceğini Siri'ye sordu. Siri bu soruya bataklık, dökümhane veya çöplük cevabını verdi. Polisin kayıtlarına düşen bu ses kaydı bir delil olarak kabul edildi. Zanlı cinayet ile suçlanarak tutuklandı. Şaka amaçlı da olsa Siri'ye bu soruyu sorarsanız başınız derde girebilir. Cilt ve ev parazitleri göstermesini söylemek. Bir insanın en rahat ettiği yer yatağı ve tabii ki de sevgili yastığıdır. Aynaya baktığında ise cildinin pürüzsüz görünmesini ister. Ancak gözle göremediğimiz pek çok bakteri ve parazit vardır. Örneğin sadece yatağınızda 1,5 milyon toz akarı bulunuyor. Bunlar küçük olduğu için gözle görünmüyor. Görmek isterseniz Siri'ye söylemeniz durumunda bu küçük canavarların mikroskop ile çekilen görüntülerini görebilirsiniz. Ancak bu görüntüler huzurlu bir gün geçirmek için hiç de iç açıcı değil. Siri'yi küstürmeye çalışmak. Birçok insan Siri'nin çalışmadığını fark ediyor. Bunun sebebinin ona sorduğumuz sorular ve ettiğimiz hakaretler olabilir mi? Bir iPhone sahibi Siri'ye ettiği ağır küfürlerden dolayı Siri'yi küstürdü ve asistan bir daha çalışmamaya başladı. Bunun üzerine teknik servisteki uzun çabalar sonucunda Siri'nin sahibine küstüğü öğrenildi.
Apple yetkilileri kullanıcının Siri'den özür dilemesini ve ona güzel iltifatlarda bulunmasını istedi. Bunlar yapıldıktan sonra Siri zaman içerisinde sahibiyle tekrardan barıştı. Siri'yi sonsuza kadar kaybettirecek hataları kesinlikle yapmayın. Aksi takdirde masraf çıkabilir. Siri'ye Cortana demek. Siri'ye sakın Cortana demeyin. 2015 yılında bir Reddit kullanıcısı film seanslarını öğrenmeye çalışırken Siri'ye yanlışlıkla Cortana diye hitap etti. Siri bu hatayı görmezden gelmek yerine biraz aksilik yaptı. Reddit kullanıcısı Mike Pence, Siri'nin verdiği yanıtların ekran görüntüsünü yayınladı. Görüntüde Siri, "Cortana kim? Belki de Cortana'ya sormalısın film seanslarını" gibi cevaplar vermişti. Cortana adı, Microsoft Halo oyunundan da ödünç alınan Microsoft'un kişisel telefon asistanıdır. Tıpkı Siri gibi, Cortana da kullanıcıların yalnızca telefonlarını sorarak arama yapmalarına, kısa mesaj göndermelerine, takvim etkinliklerini kaydetmelerine ve daha fazlasını yapmalarına olanak tanır. Bu nedenle insanlar iki işletim sisteminin isimlerini karıştırabilir. Hatta bazı insanlar ne tür bir yanıt alacaklarını görmek için Siri'ye bile bile Cortana bile dediler. Bazı yanıtlar şu şekilde oldu. Bana bu isimle hitap etme. Yanlış asistanla konuştuğunu düşünüyorum. Hatta bir Twitter kullanıcısı Siri'nin bir dakikalığına telefonu kilitlediğini iddia etti. Buna kötü bir kıskançlık vakası diyebiliriz. Siri'den erkek arkadaşınızı aramasını istemek. Sevgili iPhone kullanıcıları, telefonun kişilerinizi aile durumunu kaydetme teknolojisini kullanıyor musunuz? Evet, bunun iyi bir hizmet olduğunu biliyoruz ve Siri'den bir aile ferdinizi aramasını istemek yapılacak en doğal şeylerden biri, değil mi? Tabii eğer bu özelliği ikinci bir sevgiliyi aramak için kullanıyorsanız, diyelim ki eski erkek ya da kız arkadaşınızın ünvanını değiştirmeyi unuttunuz. Siri sevgilinizi arama isteğinize hangisi diye cevap verebilir. Bu asıl sevgiliniz ya da hatta eşiniz yanınızdayken pek hoş karşılanmayacaktır. Siri ile flört etmek. Günün her saatinde, geceleri de tabii, size cevap vermeye hazır güzel bir ses. Bu flört etmek için mükemmel bir ortam hazırlamıyor mu? Bu ne kadar cezbedici olursa olsun dürtülerinizi kontrol edin, libidonuzu susturun ve Siri ile flört etmeyin. Zaten kalbiniz bugüne kadar yeterince kırılmıştır. Bir de bile bile Siri'den azar yemenin ne anlamı var, değil mi? Bir kullanıcı Siri'den ayıp şeyler söylemesini istediğinde cevabı ben sizin bildiğiniz asistanlardan değilim olmuş. Siri'den size bir lakap takmasını istemek. Siri neden bize diğer yapay zekadan daha az robotik geliyor? Çünkü sorularınıza yanıt verirken isminizi kullanıyor. Bu çok önemli bir detay değilmiş gibi gözükse de aslında insan psikolojisi üzerinde çok etkili olmuştur. Ancak bir süre sonra adınızı duymaktan sıkılıp Siri'den size bir lakap takmasını isterseniz pek istenilen sonuçlar doğurmayabilir. Bu durum bir süreliğine sevimli ve eğlenceli olsa da kendinizi bir yönetim kurulu toplantısında Siri'ye ciddi sorular sorarken hayal edin. Size cevap verirken Süpermen diye hitap ederse yönetim kurulunun diğer üyeleri size kahkahalarla gülebilir. Bu riski göze almak pek akıllıca değil.
Aşırı küfür etmek. Siri ile koyu bir sohbet başladığında küfür çok fazla tercih ediliyor. Siri'nin kötü sözlere tepkisi ise ne kadar ayıp, küfür etmeye hiç gerek yok, bunu duymamış olayım, neredeyse kızarıyordum şeklinde. Peki bu sözlerin Apple tarafından kayıt altına alındığını biliyor musunuz? Apple'ın gizli politikasına göre Siri'yi kullanırken isteklerin işlenmesi ve geliştirilmesi için kayıtlar Apple'a gönderiliyor. Bu nedenle Siri'ye küfür etmeyin. Tavuk mu yumurtadan çıkmıştır, yumurta mı tavuktan diye sormak. Evet, bu soru yıllardır bizi rahatsız ediyor ama Siri size tatmin edici bir cevap vermeyecek. Bize inanıyor musunuz? Bizzat deneyebilirsiniz. Siri'nin bu tarz sorulara verdiği cevaplardan korkmaya başlayanlar için ise burada verdiği cevabı açıklayacağız. Bir yumurta zamanlayıcı kullanabilirsin ama tavuk zamanlayıcı diye bir şey yoktur. Soruna cevap oldu mu bilemiyorum. Soruma cevap olmadı tabii ki. Siri'den alabileceğiniz bir diğer yanıt ise haşlanmış tavuk veya haşlanmış yumurta. İki türlü de bunları yiyeceksin. O yüzden ne önemi var? Hayatın anlamının ne olduğunu sormak. Siri'nin birçok şeye yanıtı var ama felsefeye dayalı sorularınızı filozoflara danışmak daha mantıklı olmaz mı? Siri'nin zekasından şüphe duymuyoruz ve kesinlikle bu uygulamayı kötülemek gibi bir amacımız yok. Ama neden ona hayatın anlamını bulma sorumluluğunu yükleyelim? Aslında Siri'yi sizin karışık sorularınızdan korumaya çalışmıyoruz. Tam tersine korumak istediğiniz kişi sizsiniz. Örneğin bu soruyu ona sorduktan sonra keşke bilseydim, senin yerine ben insan olurdum cevabını duymak size bir yarar sağlamayacak. Neden buradayım diye sormak. Hayal kırıklığına uğramış, depresyonda ya da kafası karışık olabilirsiniz ama asla, asla Siri'ye neden buradayım diye sormayın. Çünkü duyacağınız cevap pek rahatlatıcı olmayacak. Siri'yi ne kadar severseniz sevin, özünde o da kalpsiz bir telefon uygulaması. Ondan ne bekleyebilirsiniz ki? Kesinlikle kendinizi daha kötü hissetmenize sebep olacak. Yani böyle bir şeyi aklınızdan geçiriyorsanız bizce yapmayın. Meraklılar için ne cevap verdiğini söyleyelim. Ben de kelimenin tam anlamıyla aynı şeyi merak ediyordum. Neden buradasın ve yaşıyorsun? Düşmanınıza söylemezsiniz bunu. Siri'nin kaç yaşında olduğunu sormak. Kadınların yaşı sorulmaz. Sözünü duymuş olabilirsiniz. Yaşı sorulduğu zaman verdiği tepkiler düşünülürse belki Siri gerçekten bir kadındır. Şaka bir yana, yaş sorusu ya Siri'yi sinirlendiriyor ya da harika bir mizah anlayışı var. Sebebi her neyse cevapları çok acımasız. Tipik yanıtlar şöyle. Benimle evlenecek misin? Ne önemi var? Veya Porto şarabı kadar gencim. Hala şaşırıyor musunuz gerçekten? Siri böyle bir asistan işte.